Evet, Cem Zeytin açıldı. on dört nokta altı milyon lot var tabanda. Şöyle açılışta otuz beş milyonluk işlem hacmi olmuştu. iki milyon lot satılmıştı burada. Şu anda tabanda on dört on altı milyon iki yüz oldu. Görüyorsunuz. Özata bozdu tabanı. Özata birazcık daha toparladı. Orada da tabanda dokuz yüz yetmiş dört bin lot vardı. Özata tarafında şu anda taban bozulmuş durumda. yüzde sekiz, yüzde dokuz yaptı. Bakın Cem Zeytin'de taban bozuldu mu? Cem Zeytin'de taban bozulmadı. on altı nokta yedi milyon lot var tabanında. Ee, Info'nun satışlarını görüyorsunuz şu anda. A bir Kapital'in satışları bitti ama sabah Gediğin bir milyonluk satışı vardı. bir nokta bir milyonluk satışı vardı. Ee, o da bitmiş durumda. Şu anda kimin satışları var? Info, Ziraat. Bakalım on beş milyon sekiz yüz bin oldu. Burada da e, tabanda da iki nokta üç milyon, e, işlem hacmi iki nokta üç milyon ama on dört milyon lot da gerçekten e, tabanda oldukça yüksek. on beş nokta sekiz oldu buradaki lot. on altı milyona yaklaşıyor şu anda tabandaki lot miktarı. kırk iki nokta yedi milyonluk bir işlem hacmi var. Bakalım nasıl olacak? Dün akşam emir verenlerin emirleri gerçekleşiyor şu anda. Ee, Özata'ya bakalım. Özata'da yüzde sekiz buçuk devam ediyor. Özata'da bakalım işlem hacmine. Özata'da da işlem hacmi iki nokta iki milyonluk bir işlem hacmi var. Ee, üç yüz elli milyonluk üç yüz elli milyon T L'lik bir hacim var. Baktığımızda yüzde sekiz nokta yedi eksi de bir anda tabana geldi Özata'da. Bakalım tabanda dört yüz seksen bin lot var. dört yüz seksen iki bin lot var tabanda. Bakalım e, taban mı kapattıracaklar yoksa orası biraz can kurtaracak mı? Onu izliyoruz biraz da. E, alanlar da var ama satıcılar çok daha güçlü. E, kim almış kim satmış ona bakalım. Deniz almış iki yüz yirmi üç bin lot. Meksa yüz otuz dört bin lot. İş Bankası yüz yirmi dokuz bin lot. A bir Kapital yetmiş üç bin lot. Satan Info iki yüz kırk sekiz bin lot satmış. E, Triv yüz yetmiş dört bin lot. Q N B yüz yedi bin lot satmış. Şu anda da yüzde dokuz nokta üç eksi de. beş yüz altmış bin lot alıcılı, altı yüz bin lot da satıcılı. Satışlarda ufak tefek lotlar da var. Büyük lotlar da arada geliyor. Büyük lotlar da geliyor arada. Şu anda yüz elli iki tabana geliyor. Şu anda beş yüz yetmiş üç yüz elli bin lot var tabanda. üç yüz elli iki bin lot var. Bakalım biraz da Cem Zeytin'e bakalım. Cem Zeytin'de de taban on altı nokta iki milyon tabanda hala daha bekliyor. iki nokta altı milyonluk bir işlem hacmi var. kırk yedi nokta altı milyon T L'lik de hacim var burada. Bakalım Cem Zeytin tabanı bozacak mı? Ama şu ana baktığımızda e, hani çok öyle alıcılar görünmüyor Cem Zeytin'de. Ahlatçı'nın satışları var gördüğünüz gibi. Ama alıcılar e, çok da isteksiz, öyle çok da taban bozacakmış gibi görünmüyor ama bakalım Şöyle bir hareket yaparsa eğer, şöyle bir tabandan beş altı milyon lot silinirse belki hızlı bir şekilde taban bozma olabilir ama işlem adedi yok. iki nokta altı milyonda. Ee, Özata'da şu anda baktığımızda e, üç yüz doksan bin lot, üç yüz seksen bin lot alıcılı, dört yüz bin lot oldu. beş yüz bin lot da satıcılı. yüz elli iki onda e, iki yüz kırk bin lot var. Şu anda yetmiş yedi bin. Orası da bozuldu. Bir anda yüz elli iki onda sadece yirmi beş bin lot kaldı. İlginç. Oradaki alıştaki lotlar da silindi bir anda hızlı bir şekilde. Sadece yirmi beş bin lot var yüz elli iki onda. E, yüz on bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş bin lot da satıcılı. Ee, bakalım altıncı tavanı Özata için görür demiştik ama bugün en yüksek yüz altmış T L'yi gördü. Ee, dünkü kapanış yüz altmış sekiz doksandı. Yani beşinci tavandan döndü ise yorumunu yapabiliriz. Cem Zeytin'e baktığımızda on altı nokta altı milyon. Cem Zeytin'de alışlar olmuyor maalesef. Çok e, düşük, küçük lotlar bunlar. Yani bu dört bin lotlar, bin sekiz yüz iki bin lotlar da çok kalkacakmış gibi değil taban. İşlem hacmi çok kötü. iki nokta yedi milyonluk bir işlem hacmi var. Gerçekten burası çok kötü. Ee, Info almış beş yüz altmış yedi bin lot. Deniz iki yüz on dört bin lot. Marbaş yüz doksan üç bin lot. İş Bankası yüz elli bin lot almış. Satan kim? Gedik bir nokta bir milyon satmış. Ahlatçı dört yüz bin lot. Dinamik iki yüz bin lot. Yatırım Finansman iki yüz bin lot satmış Cem Zeytin tarafında. Özata'da da hafiften bir toparlama oldu. yüzde yedi, e, eksi yediye kadar bir yükseliş oldu. yüzde dokuz buçuktan eksi yedi, bir ara altı buçuğu da gördü. yüz elli altı seksen bakalım. yüz seksen bin not alıcılı, dört yüz doksan bin notta satıcılı burası. Burası böyle. Diğerlerine bakalım. E, A H E S Gayrimenkul'de e, bir buçuk milyon not alıcılı, dört yüz altmış bin notta satıcılı. A bir Kapital elli iki bin not almış. Bankof'ta kırk sekiz bin not satmış. Gündoğdu'ya bakalım. otuz beş bin not alıcılı, dört yüz otuz altı bin not satıcılı. Anlus otuz dört bin not almış. Ziraat on beş bin not satmış burada. Türk, e, Kıraç Galvaniz'de yüz doksan altı bin not alıcılı, bir milyon not satıcılı. A bir Kapital yüz yirmi beş bin not almış. Vakıf yüz yetmiş iki bin not satmış. Bahadır Kimya elli bin not alıcılı, iki yüz otuz beş bin not satıcılı. Akbank on altı bin not almış. İş Bankası yirmi dokuz bin not satmış. D C D Trading bir buçuk milyon not alıcılı, üç yüz yirmi sekiz bin not satıcılı. Ziraat otuz yedi bin not almış. T E B on yedi bin not satmış. Efor Çay dört nokta iki milyon not alıcılı, altı yüz altmış bin not satıcılı. Tacirler elli iki bin, Bankof kırk iki bin not almış. Satan da Filip seksen bir bin not satmış. Seymen kardeşler altmış altı bin not alıcılı, yüz seksen bin not satıcılı. A L B on üç bin not almış. Bankof yedi bin dört yüz lot satmış Seymen tarafında. Horoz'a bakalım.
otuz dört bin lot alıcılı, yüz otuz bin lot satıcılı. Yapı Kredi on üç bin lot almış. Bankof yirmi dört bin lot satmış. Yiğit tarafında yüz sekiz bin lot alıcılı, iki yüz altmış sekiz bin lot satıcılı. Oya kalmış on iki bin lot. Ziraat on bin lot satmış. Altınaya bakalım, yüzde iki buçuk artıda. Evet, şöyle bir Özata'ya tekrar bir bakalım. Özata'da biraz toparlanma oldu. yüzde dört gibi bir toparlanma oldu. yüzde dört buçuk. Özata yüz altmış beş T L'yi de gördü. yüz altmış sekiz doksan dünkü kapanış. yüz altmış bir yirmide şu an ama yüz altmış beşi de gösterdiler. Yani en azından yatırımcılar burada e, kötü bir fiyattan satmıyorlar. Onu söyleyebilirim. E, işlem hacmi de bir milyarlık bir işlem hacmi oldu. altı buçuk milyon lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların neredeyse yüzde kırk beşi satıldı şu anda. A bir Kapital sekiz yüz kırk yedi bin lot almış burada. İş Bankası arttı yüz seksen iki bin lot. Max altmış iki bin. Bankof'ta elli yedi bin lot. Dün Bankof otuz bin lot almıştı. elli yedi bin lot da bugün almış. Ee, şöyle satanlara baktığımızda Info satmış üç yüz bin lot. Trib yüz yetmiş yedi bin lot. Q N B yüz otuz iki bin. Invest A C yüz yirmi üç bin lot satmış. Şu anda da yüzde üç buçuğa kadar da yükseldi eksi. Cem Zeytin'de maalesef işler birazcık daha kötü görünüyor. on sekiz nokta yedi milyon lot var. Toplam dolaşımdaki lotların yüzde on sekiz nokta yedisi şu anda tabana yazılmış durumda. Ya alışlar oluyor ara ara ama bu alışlar maalesef çok güçlü alışlar değil. Ee, mesela şurada vakıfın otuz bin lotluk alımları var. Aşağılarda Bankof iki tane on, e, Osmanlı iki tane on bin on bin lot aldı. Bankof buraya hiç bulaşmadı diye tahmin ediyorum. Bakalım ne alış tarafında ne de satış tarafında yok. E, satan Gedik bir nokta bir milyon, Ahlatçı dört yüz otuz yedi bin, Triv üç yüz bin, Dinamik iki yüz bin. Alanda ise Info almış beş yüz bin lot, Deniz beş yüz bin, Marbaş iki yüz beş bin, İş Bankası yüz seksen yedi bin, Garanti yüz altmış bin lot. Alanlarda bu şekilde Cem Zeytin'de ama Cem Zeytin'de tabandaki lot miktarı sürekli artıyor. Yani buradaki tabandaki lot miktarında bir azalma yok maalesef. Azalma olmayınca da e, burada maalesef sürü psikolojisi oluştu. E, sürü psikolojisi oluşunca da herkes tabana lot yığıyor. Oysa e, satmak için tabandaki lotlar bu şekilde olduğu sürece hayatta satılmaz. Bakın şimdi Ziraat'ten yirmi bir bin beş yüz lot daha alım oldu. Ama bu lotlar çok yüksek lotlar değil. Çünkü tabandaki lot miktarı çok fazla. Sadece üç nokta üç milyon lot el değiştirdi şu anda. Hani el değiştirme oranı biraz yüksek olsa tamam diyeceğim. El değiştirme oranı da çok düşük. Ee, Cem Zeytin'de. Zira Özat'a biraz daha iyi gidiyor. iki yüz doksan beş bine dört yüz on beş bin lot e, satış tarafında, üç yüz bin lot da alış tarafında gördüğünüz gibi. Bakalım yine e, size ara ara yine bilgi vermeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.